Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf beşinci ünite beceri temelli soru çözümüyle beraberiz. Soruların bir kısmını ben çözeceğim. Daha önce e, videolarımızda olduğu gibi bir kısmını da size ödev olarak vereceğiz. E, E B A sistemine bu soruları yükledik arkadaşlar. Salı günü sabah dokuz gibi e, aktif olacak. Oradan çözebilirsiniz. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Bu metinde buğday ile ilgili aşamalardan hangisinden bahsedilmiştir diyor. Üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından hangisinden bahsedilmiştir? Ben bir buğday tanesiyim. Anadolu'nun bir köyünde güz, güz, e, güz rüzgarları eserken ekimim yapıldı diyor toprağa. Üzerimden geçen kara kışa rağmen sessizce bekledim. Bahar gelince e, başağım üzerine çoğaldım, serpildim. Yaz boyu güneş ısıttı bedenimi. Olgunlaşıp sararınca çiftçi hasat etti. Çiftçinin hasat etmesiyle beraber burada bir üretim gerçekleşmiş. Harman etti beni diyor. Doldurdu bir çuvala, yüklendik kamyonlara. İlk durağım değirmenler. E, buğday ne oldu? Dağıtıma geçmiş oldu. Üretim ve dağıtım. Doldurdu bizi kamyonlara şeklinde. Öğütüldüm, un haline getirildim. Yine bir buğdaydan un üretme aşaması var. Tekrar dolduruldum çuvallara. Bu kez de yolculuğum fırınlara. Bakın yine bir dağıtım oldu. En son mahalle bakkalına geliyor. Ekmek olarak üretildikten sonra. Sonra sofrada beni yiyorsan diyor. Burada da ne var? Bir tüketim söz konusu. Dolayısıyla üretim, dağıtım ve tüketimin bütün aşamalarından bahsedilmiştir. Cevabımız Denizli. İkinci soruya baktığımızda sahip olduğu verimli topraklar ve turizm potansiyeli sayesinde ülkenin önemli illerinden biri olan Hatay bir cazibe merkezi olmuştur diyor. Verimli topraklar, turizm potansiyeli. Bunlar önemli çünkü meslek seçiminde etkili olacaklar. Yılda birden fazla ürün alabilen, e, alabilmenin mümkün olduğu Amik Ovası'nda pamuk ve bu, e, buğday başta olmak üzere farklı ürünler yetiştirilmektedir. O zaman ziraat mühendisliği burada olabilir. Bunun yanı sıra tarihi ve doğal güzellikler bakımından diyor turist rehberliği olabilir. Zengin olan bu ülkemize yerli ve yabancı turistler geliyor ve bunun için de bir sürü otel inşa edilmiş. E, otellerde bu insanlara yöresel lezzetleri tattırmak lazım. Dolayısıyla cevabımız aşçılığı da alacaktır. Yani Denizli olacaktır. Meslek seçiminde üçü de etkili. Üçüncü soruya baktığımızda Cumhuriyet'in ilk döneminde ciddi bir teşebbüslerden, ciddi e, teşebbüslerden ilki, birincisi Uşaklı Molla Ömeroğlu Nuri Efendi'nin bir, yaptığı bir yatırımdır. İlk olarak Kalfa köyünde çiftçilerde, e, çiftçiliklerinden Avrupa'dan getirdiği pancar tohumlarıyla pancar yetiştirmiş. Ne yapmış? Pancar üretmiş yani. Şeker pancarından şeker nasıl elde edilene dair araştırmalar yapmış. Elde ettiği pancarları rendelemiş. Rendelendiğinde pancarları kaynatıp içindeki tatlı öz suyunu çıkartmış. Böylece şeker üretmiş. Hangi aşamayı yansıtıyor? Tabii ki üretim aşamasını yansıtıyor. Dördüncü soruya baktığımızda sağladığı yüksek kaliteli verim sayesinde son zamanlarda ziraat sektörünün en, en çok tercih edilen gübrelerinden olan solucan gübresi girişimci insanlarımıza da ilham kaynağı olmuş durumda. Ki slaytlarımızdan biri de vardı bu konu, solucan gübresi. Kimyasal içerik bulunmadığı için toprağa zararı olmayan ve verimi arttıran solucan gübresini satın e, almak için birçok kişi sipariş vermekte. Kendi küçük ahırlarında üretim gerçekleştirmenin yanı sıra kurmuş oldukları işletmelerde çok sayıda insan istihdam sağlayarak üretim yapan kişiler de bulunmakta. Ee, bu bilgilerden hareketle solucan gübresi üretiminin durumlarından hangilerine katkı sağladığı söylenebilir. Tarımsal verimi arttırma. Evet, şurada bakın verimi arttıran diyor. İş imkanı sağlama. Çok sayıda insana istihdam sağlayacak, iş imkanı sağlayacak. Ulaşım olanaklarını geliştirme. Bununla ilgili bir bilgi yok. Hangisine katkı sağladığı söylenebilir? Tabii ki de bir ve ikiye katkı sağlamıştır. Beşinci soruna, soruya baktığımızda üretim, dağıtım e, faaliyetleri, iklim ve coğrafi konum, su kaynakları, bitki örtüsü gibi yer şekilleri gibi birçok olaydan etkilenir. Tarımsal üretim için daha çok geniş ve verimli alanlar gerekir. Ovalar bunun en güzel örneğidir. Dağıtım ulaş, e, ulaşım sayesinde gerçekleştiği için ulaşıma elverişli olmayan yerler aynı zamanda dağıtım ve tüketimi de olumsuz yönde etkiler. Hangi örnek olumsuz bir örnektir? Olumsuz yönde etkiler. Tabii ki de e, görsellere baktığımızda dağlık olduğu için yüksek ova olumsuzdur. Altıncı soruya baktığımızda tatilin gözde rotası Bursa sorusu. Buradaki bilgileri güzelce inceledikten sonra Bursa'nın önemli turizm merkezlerinden biri haline gelmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Yeryüzü şekilleri etkilidir. Evet, çünkü üç yüz metre ile bin dokuz yüz seksen metre arasında yirmi tane kayak pisti varmış. Dolayısıyla yükselti, yeryüzü şekilleri etkili bir olmalı. Tarihi ve kültürel değerler. Bakın şurada kapalı çarşıdan bahsediyor. Tarihi değerlerden, kültürel değerlerden bahsediyor. İznik'te tarih ve kültür açısından önemli olduğu vurgulanıyor. İki de olacak. Sunulan hizmetler, e, toplam on yedi tane otel varmış. yedi bin yatak kapasiteli otellermiş bunlar. Dolayısıyla sunulan hizmetlerden de bahsediyor. bir, iki ve üç yani Denizli olacak.
Yedinci soruya baktığımızda Türkiye'de görülen iklim tipleri belirleyici tarım ürünleri vardır diyor. Örneğin Karadeniz'de çay ve fındık, Akdeniz'de muz, turunçgil, zeytin, İç Anadolu'da arpa, buğday, elma, patates, şeker pancarı tarımı yapıldığı görülür. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Ül- ülkemizde farklı iklimler görülür. Evet, çünkü farklı e, ürünler farklı iklimlerin görülmesinde etkilidir. Dolayısıyla bir olmalı. İkincisi ülkem e, iklimin tarım ürünlerine etkisi vardır. Evet, mesela çay sadece Karadeniz bölgesinde yetişir. Dolayısıyla e, Karadeniz ikliminin görüldüğü yerde ve özellikle Karadeniz bölgesinde yetişir. İki de olmalı. İklim ürün çeşit, çeşitliliğinde etkilidir. Evet, etkilidir. Ne kadar farklı iklimler olursa o kadar farklı ürünler yetişebilir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç Denizli olacak. Sekizinci soruya baktığımızda lise öğrencisinden konuşmayı işaret diline çeviren yazılım diyor. Balıkesir'in Edremit ilçesinde yaşayan lise öğrencisi Kayra, iletişim işitme engellilerin diğer insanlarla sağlıklı iletişim kurabilmesi için ee, Kayra ne yapmış? İşitme engelli insanların diğer insanlarla sağlıklı iletişim kurabilmesi için yapmış bu projesini. Dolayısıyla nasıl bir sorumluluk taşımış burada? Yani projenin ekonomik getirisinden bakmış, takdir kazanmak isteğinden bakmış, popülerliğin göstergesi mi olmuş, yoksa sorumluluk bilinci mi var? Tabii ki de sorumluluk bilinci var. Çünkü okulun bilgi işlem merkezinde çalışan işitme engelli bir personelin öğretmen ve öğrencilerle iletişim kurmakta yaşadığı güçlüğü görmüş. Dolayısıyla sorumluluk bilinciyle hareket etmiş, cevabımız Adana. Dokuzuncu soruya baktığımızda Karadeniz kıyıları her mevsim yağışlı bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'nin kıyı kesimlerinde yağış ve neme, bağ, neme daha çok ihtiyaç duyan fındık, çay ve mısır üretimi yaygındır diyor. Erzurum Kars yöresinde yaz yağışlarının fazla olduğu için otlak alanlar geniştir. Bu durum büyükbaş hayvancılığın gelişmesine etkili olmuştur. Yazın uzun ve güneşli geçen Akdeniz ikliminin etkisi altında olan kıyı kesimlerde deniz turizmi gelişmiştir. Demek ki bölgede görülen ekonomik faaliyetlerde belirleyici unsur ne? İşte mesela Akdeniz için yazların uzun ve sıcak geçmesi, Erzurum Kars yöresi için yani büyükbaş hayvancılık için yaz yağışları, Karadeniz bölgesinde çay, fındık, mısır üretimi için ise kıyı kesiminde her mevsimin yağışlı olması. Dolayısıyla iklim özellikleri belirleyici unsurdur. Bir soruya daha bakalım. Diğerleri sizin için ödev. Yine söylüyorum, E B A'ya yüklendi arkadaşlar. Salı günü aktif olacak. Oradan çözebilirsiniz.
Birinci basamak üretim, ikinci basamak dağıtım, üçüncü basamak e, yine üretim. Bakın domates topluyor, domatesi naklediyor, dağıtıyor yani. E, fabrikaya götürüyor. Fabrikada salça haline geliyor. Yine dağıtım oluyor. Market raflarında görüyorsunuz. Hangisi tüketim aşamasını gösteriyor bize? Hangi aşama tüketim? Yani tüketicinin alıp kullanmaya başladığı aşama hangi aşama? Tabii ki de beşinci aşama, o da şıklarda A'da gösteriliyor. Arkadaşlar geriye kalan sorular sizin için ödevdir. E B A'dan rahatlıkla ulaşabilirsiniz.